Cumanız mübarek olsun. Gününüz mübarek olsun. Geleceğiniz aydınlık olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, Allah sizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, iki günümüz var. Yarından sonra inşallah sandığa gidiyoruz. Etimesgut hazır mı? Etimesgut ne diyor? Ne diyor? Tarih yazmaya var mısınız? Maşallah. Etimesgut işi bitirmiş. Ömer Halis Demir'in ilçesi Etimesgut. Şehitlerinin hesabını sormaya hazır mı? Allah razı olsun. Etimesgut 15 Temmuz gecesi meydanlardaydınız, meydanlarda. Bu ay yıldızlı bayrağı indirmediniz. Bu ezanları dindirmediniz. Allah sizden razı olsun. Memleketi FETÖ'cülere teslim etmediniz. Allah sizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, şimdi bu anayasa değişikliği 19. anayasa değişikliği. 18 sefer değiştirilmiş. Artık değiştirilmeyen bir tarafı kalmamış. Yani eski bir model araba gibi. 82 model bir araba düşünün. Freni tutmuyor. Vites kutusu dağılmış. Kaportası gitmiş. Ne diyor? Şimdi aynen ona benziyor. Yani şu 82 anayasasıyla Kılıçdaroğlu aynı model. Değişime direniyorlar. Be kardeşim, bölünmüş yollar yaptık kaymak gibi. Bu yollarda bu arabayla gidilir mi? Buna gayet son model araba lazım değil mi?
O zaman Türkiye uçacak, uçacak. Engellerle, eski arabalarla nereye kadar gideceğiz? Ya şimdi boş verin Kılıçdaroğlu'nu da işimize bakalım. İşimize bakalım. Ondan ne vaktimizi geçireceğiz? Adam 2 aydır masal okuyor. Masal. Masal. Kahvecilerle konuşuyor, kahveler kapanacak diyor. Taksicilerle konuşuyor, taksi durakları kapanacak diyor. Muhtarlarla buluşuyor, muhtarlıklar kapanacak diyor. Kardeşim sen Türkiye'nin geleceği için ne söylüyorsun onu bilelim. Bu millet ne diyor? Ne diyor? Evet, işte sana cevap. Şimdi gençler, bakın bu sabah çıkmış 17 tane madde okuyor. Bu anayasaya niye hayır vermek lazım geldiğini anlatıyor. Söylediklerinin hepsine baktım. Gördüğüm şey şu. Kılıçdaroğlu bu anayasanın hiçbir maddesini, bir satırını dahi okumamış. Okumamış, okumaya devam ediyor. Yalan yanlış okumaya devam ediyor. Bakın benim ona bir tavsiyem var. 2 gün var. Hala şansım var. Oku, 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 sen de evet de. Artık bu çıkmazdan kurtul. Türkiye'nin yeni anayasayla ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Türkiye'de bir daha darbeler, muhtıralar, vesayetler, seçilmiş hükümetli tehditler bitiyor. Gerçek hükümet sizin seçtiğiniz hükümet oluyor. Sandıkta seçeceksiniz, hükümete güven oyunu vereceksiniz. 5 yıl boyunca size hizmet edecek. Gençler, bu hükümetle, bu hükümetle Şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önce benim rahmetli babaannemin dediği gibi önce şeblediğimizi boyayalım, ondan sonra diğerlerine bakalım. Önümüzdeki işi bir halledelim. Pazar günü önce bu işi halledelim, tamam mı? Öncelikli işimiz bu. Şimdi Etimesgut yerinde duramıyor, yerinde duramıyor. Pazar gününü iple çekiyor. Ankara'da birinci olmaya var mısın Etimesgut? Var mısın? Destan yazacak mısın? Bak Etimesgut biliyorsunuz önemli bir ilçe. Etimesgut bu 15 Temmuz direnişinin sembolü olan Ömer Halis Demir'in ilçesi. Onun için Etimesgut bu pazar günü öyle bir cevap verecek ki bu darbecilere, bu FETÖ'cülere bir daha asla bunlar kafasını kaldıramayacak. Tamam mı? Allah sizden razı olsun. Bakın, bakın biz bu anayasayı Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber yaptık. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile beraber çalıştık. Devlet Bahçeli ne dedi? Dedi ki önce ülkem ve milletim, sonra partim. Dolayısıyla şimdi çıkmış diyorlar ki efendim eyaletler olacakmış, Türkiye bölünecekmiş. Kardeşim, kardeşim bakın, o zaman ben diyorum ki PKK niye buna karşı çıkıyor? PKK niye hayır deyin diye bas bas bağırıyor? FETÖ niye bağırıyor bas bas buna hayır diye? Avrupa'daki bazı yöneticiler niye hayır diye bağırıyor? Çünkü bunlar Türkiye'nin güçlenmesini istemiyorlar. Terörün bitmesini istemiyorlar. Kandil diyor ki aman hayır deyin. Evet çıkarsa biz biteceğiz. Evet çıkacak, siz de biteceksiniz. Kandilinizi söndüreceğiz. Kandilinizi söndüreceğiz.
Bu millet tek devlet olarak, tek vatan olarak, tek millet olarak, tek ay yıldızlı bayrak olarak yoluna devam edecek. Bu milletin birbirinden ayırmaya çalışan, birliğini, beraberliğini, kardeşliğini bozmaya çalışanlara en önce cevabı Etimesgut veriyor. Siz Türkiye nasıl eyalet olacak soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni İstiklal Savaşı'ndan sonra kurdu. Anayasayla eyalet yapılamaz. Çünkü bu vatanın her karış toprağında şehitlerimizin kanı var. Ay yıldızlı bayrağımızın rengi var. Hilali var, bayrağın yıldızı var. Dolayısıyla bu ülkeyi bölmeye çalışan, eyaletlere ayırmaya çalışan kim olursa olsun karşısında 80 milyon vatan evladını bulur. Etimesgut'u bulur. Değerli kardeşlerim, onun için herkes haddini bilsin. Evet, evet. Şimdi eyvallah gençler, Allah sizden razı olsun. Bakın, bakın, milletin adamı, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan size selamını getirdik. Şimdi kendisi Konya'da vatandaşlarımızla bir araya geldi. Etimesgut tek millet için, tek devlet için, tek vatan için, tek bayrak için kararımız, kararımız, kararımız maşallah. Allah sizden razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim.
Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım'a.